Galatasaray, Lask Linz ile oynadığı hazırlık maçını üç ila iki kaybetti. Batshuayi çok net bir fırsattan yararlanamadı, genç Metehan Baltacı yıldız gibi parladı. Galatasaray, Avusturya'da devam eden hazırlık kampında Lask Linz ile karşılaştı. Mücadeleyi Avusturya ekibi Lask Linz üç ila ikilik skorla kazanmayı başardı. Lask Linz, Leo Dubois yirmi üçüncü dakikada kendi kalesine attığı golle öne geçti ve ilk yarıyı önde kapattı. Galatasaray, ikinci yarının elli altıncı dakikasında Metehan Baltacı'nın golüyle skoru dengeledi. Lask Linz, Galatasaray'ın beraberlik golünün ardından geliştirdiği atakta Copado ile golü buldu ve yeniden öne geçti. Genç oyuncu Metehan Baltacı, yetmiş birinci dakikada sahneye çıkarak skoru tekrar eşitledi. Karşılaşmanın seksen beşinci dakikasında gelişen Lask Linz atağında Kone, takımını üçüncü kez öne geçirerek maçı üç iki kazandırdı. Fenerbahçe'den ayrılıp, Galatasaray'a imza atan Michy Batshuayi ilk kez sarı kırmızılı formayla sahne aldı. yetmiş dört dakika sahada kalan Belçikalı yıldız, elli üçüncü dakikada yakladığı çok net fırsatta topu boş kale yerine auta gönderdi. Galatasaray, sıradaki hazırlık maçında on beş Temmuz'da Fortuna Düsseldorf ile karşılaşacak. Galatasaray'ın kamp kadrosunda şu isimler bulunuyor: Muslera, Mathias Ross, Eyüp Aydın, Kerem Demirbay, Mauro Icardi, Dries Mertens, Batuhan Şen, Wilfried Zaha, Leo Dubois, Derrick Köhn, Berkan Kutlu, Günay Güvenç, Mathys Tete, Halil Dervişoğlu, Hakim Ziyech, Victor Nelsson, Sergio Oliveira, Yusuf Demir, Gökdeniz Gürpüz, Lucas Torreira, Işık Kaan Arslan, Emin Bayram, Michy Batshuayi, Siracın Nas, Taylan Antalyalı, Cankat Yılmaz, Ali Yeşilyurt, Baran Aksaka, Eren Aydın, Kadir Subaşı, Berat Luş, Yalın Dilek, Efe Akman, Kazımcan Karataş, Metehan Baltacı ve Berk Balaban.